Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayım. Ee, başlıkta da görüyorsunuzdur. Metal lace'lerim tekrar yavruladı. Ee, Dark neon yavrularım büyüdü. Şimdi bunları size göstereceğim. Hem de son durum gibi bir video çekmiş olacağız. Videoya başlamadan kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Canlı yem almak isteyenler bana Instagram hesabına ulaşabilir. Şimdi e, balıklarıma grendel kurdu vereceğim. Bunları sizlerle birlikte paylaşacağım. Ee, arkadaşlar videolarım bu şekilde e, en azından haftada bir defa olacak şekilde kanalımda paylaşmayı düşünüyorum. Çünkü sık sık video atmak e, hem sizleri hem de beni yoruyor. E, zaten çok radikal bir değişim olduğu zaman ne kadar bir e, sıklıkta atmış olsam direkt atarım. Şu an ekranda görmüş olduklarınız, şöyle gösterebilecek miyim? Metal Lace'te pardon, ee, Dark Neonların, Neonların yavruları. Şimdi birazcık ee, şöyle Grendel kurdu hasat ettim. Şöyle ışıkla birlikte. Bakın bunların içinde Grendel kurdu var. Hasat ettim arkadaşlar. Şimdi balıklarımıza canlı yemlerini veriyoruz. Burada doğumhanedeki balığımıza veriyoruz. Bakın nasıl yediklerini sizlere daha net gösterebilirim. Grendel kurdu çok yağlı bir yemdir. Yağlı bir canlı yemdir. Ee, kedi veya köpek mamasıyla beslendiğinden dolayı proteinsel olarak çok zengin bir canlı yemdir arkadaşlar. Hem yetişkin balıklarınıza hem de yavru balıklarınıza bu yemleri e, verebilirsiniz. Yani Artemia ile hemen hemen eşittir e, proteinsel ağırlığı, hem de bedava. E, istediğiniz kadar üretip çoğaltıp hem satabilirsiniz hem de balıklarınıza yem diye verebilirsiniz. E, bu canlı yemi canlı doğuranlar, koridoraslar yani çöpçü balıkları, Japon balıkları, cüce vatozlar, yani aklınıza gelebilecek bütün balıklar bu canlı yemi yiyor. Bakın yani yem kayboldu. Buradaki balığımız da zaten doğum sancısıyla o da az buçuk yiyor arkadaşlar. Yavru olsun, yetişkin olsun bütün balıklar bu canlı yemden beslenip tüketiyor. Bakın vatozlar bile nasıl yiyor. Şimdi biraz daha çekip Bu sefer e, biraz daha tabana doğru vereceğim ki, yani amacım çöpçü balıkları yesin. Evet. Bakın Corydoraslar, yani çöp, Corydoras diyorum çünkü bunun türü arkadaşlar Corydoras. Yani halk tabirinde çöpçü balığı diye geçiyor ama e, Corydoras dediğiniz zaman çok daha fazla bilgi e, edinebilirsiniz e, internet ortamında. O yüzden Corydoras diye e, tabir ediyorum. Bakın e, yerlere gelen grendel kurtlarını nasıl yiyorlar. Yani attığım gibi kurtlar kayboluyor. Hemen yiyorlar. Bu da çok sevdiklerinin göstergesi ve çok besleyici bir e, canlı yem. Şimdi diğer akvaryuma geçelim. Oradan e, görüntüleri size göstereyim. Evet, asıl videomuzun konusu burada. Burada metal lace yavrularım var. Ee, yeni yavrular doğdu. Şu an doğumhanede iki tane balığım var. Ee, bunlar kabızmış. Bunlar doğum yapmadı. Ama bir önceki balığım dişi olan doğumunu gerçekleştirdi. Şöyle niye gösteremiyorum? Telefon odaklamıyor ama şöyle bakın, yavrular buralarda yüzüyorlar. Çok sağlıklı bir şekilde bol miktarda burada yavrumuz var. Şimdi ilk önce buradaki esaret altındaki balıklarımıza canlı yemini verdik. Daha sonra yavrularımıza canlı yemlerini veriyoruz. Bakın hemen bol bol yesinler. Bunlar suda hemen ölmediği için e, balıklar birkaç gün boyunca buradaki e, canlı yemleri yiyeceklerdir. Bakın yavrular maşallah. Tabi boyutları hemen hemen bir kurt kadar ama zamanla e, buradaki kurtları tüketeceklerdir. Bakın minik minik yavrular. Işıktan dolayı parıldıyor ama e, maşallah çok da e, güzeller. Bunları burada büyüteceğiz. Evet, anaç akvaryumuna geldim. Anaç akvaryumu şöyle göstereyim. Hemen buraya da diğer bütün canlı yemleri buraya boşaltacağım. Şöyle ilk önce şunları ayarlayalım.
Burada metal lace ve e, kılıç kuyruklarım var bilmeyenler için. Şöyle bütün kurtları buraya saldım arkadaşlar. Maşallah buradaki balıklarımızı gayet mutlu, mesut yaşıyorlar. E, metal lace'i ürettim. E, bu çok büyük konuşmayayım ama yani yavru yavru aldım. Yavrularımdan da yavru aldım. Maşallah şu an gayet iyi gidiyor. İçlerinde bir tane sakat var. Şöyle omurgada bir sıkıntı var ama o da yaşamını burada sürdürüyor. Ee, satın aldıklarım haliyle yaşlılık ve hastalıktan sebebiyle e, biraz sıkıntılı ama yavrular gayet güzel. Bakın bu canlı yemek karidesler bile yiyor arkadaşlar. Bakın bunlar bile havada yakalıyor. Yani bütün balıklar bu canlı yemi seviyorlar. Burada çok daha fazla e, canlı doğuran var. Bugün yemleme yapmadım. O yüzden bu akvaryuma çok bol bir şekilde yemleme yaptım. Şöyle odağımızı yapalım. Balıklarımızı bu şekilde yemliyoruz. E, canlı yemin önemi çok büyük arkadaşlar. Sizlere de bunu tavsiye ederim. Dediğim gibi bu canlı yemleri ben satışını yapıyorum. İsteyenler olursa bana Instagram hesabımdan ulaşabilir. Ee, YouTube'dan yazmayın, Instagram hesabımdan yazın. Detaylı bilgileri o zaman orada alırsınız. Gerçekten bakması ve beslemesi çok zahmetsiz bir canlı yem. Bu olsun, su piresi olsun, mikro kurt olsun. Bunlar hep zahmetsizdir. Maşallah hepsini tıkır tıkır yiyorlar. Yere düşenleri tabii ki vatozlarımız yiyor ve karideslerimiz hapır hapır yiyorlar. Bakın tüm vatozlarım yemlenmeye çıktı. Aynı şekilde burada da var. Evet, son olarak da burada e, videomuzu devam edelim. Hem balıkları göstereyim. Bu arada arkadaşlar trampet salyangozu beslemek isteyenler, bakın trampet salyangozu bu. Çok güzel bir e, salyangoz türü. E, bunu beslemek isteyenler bana ulaşabilir. Elimde bol miktarda trampet salyangozu var.
Şöyle yavruları net bir şekilde size gösterebilir miyim? Evet, böyle güzel oldu. Bunlar Dark neon yavrusu. Bunları burada artık bir iki hafta içinde buradaki anne babaların, kardeşlerin yanına atacağım. Bunlardan da yeni bir şekilde yavru almayı planlıyorum. Ee, burada anlatabileceğim bitkilerin durumu e işte derim. Yani çok amşan bir bitki e, güzelliği yok. Ee, aşağıdaki havuzdan bu şekilde tilki kuyruğu vardı. Büyümüş güneş ışığının etkisiyle. Onu buraya getirdim. Burada bir e, sıklaştırma yaptım. Şöyle bakın. Ama şu an e, elimde arkadaşlar hiç e, kılıç kuyruk yavrusu yok. Ne hikmetse e, eskiden patır kütür yavrular olurdu şu bitkilerin arasında. Ama şu an yavru göremiyorum e, kılıç kuyruklardan. E, şu anlık bekliyorlar ya da doğuruyor. E, balıklar bir şekilde bunları yiyor. Yani şu ana kadar görmedim. Black Venezuela koridoraslarım e, hızlı bir şekilde büyümeye devam ediyorlar. Henüz bunlardan yavru almam e, imkansız. Çünkü çok küçükler. Bunlar biraz daha büyüyecek. E, damızlık e, olanları alacaktım. Tanesi elli T L'ydi. Şu an ne kadar bilmiyorum. Ama almadım. Yani bunlardan ben on tane almıştım. E, dördü öldü. Şu an altı tane mevcut. Aslında buradaki dişi vatozu da e, diğer akvaryuma atsam iyi olur. Çünkü buradaki vatozla bu çiftleşmeyecek gibi gözüküyor. En azından diğer akvaryumda klasik e, erkek vatozlarla çiftleşme ihtimali var. Ama dursun. E, hali hazırda buradaki balıklarımıza eşlik eder. Yani bu Dark Neonların dişileri çok sağlıklı maşallah. Ama erkekler şu an elimde iki adet kaldı. Bunların bir tanesinin durumu pek iyi değil. Bakın şu. Yani iyi değil dedim, biraz zayıfladı, çöktü gibi. Ama yavruların içerinde, içerisinden de erkek çıkacağını düşünüyorum. Şuradaki erkeğimiz maşallah takır takır e, geziyor, yemlemesini yiyor. Bu durumlarda bir sıkıntımız yok. E, durum bu şekilde arkadaşlar. Şimdi diğer akvaryuma geçelim. Orada kapanışı yaparız. Şöyle. Balıklarımız gayet mutlu mesut yemleri yiyorlar. Yani umarım e, bu videoyu beğenmişsinizdir. E, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.